Herkese merhabalar, Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne de hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta şimdiye kadar gördüğüm en iyi teklifi satın alacağız birlikte. Gerçekten en iyi teklif abi. Ben böyle bir şey hayatımda görmedim. Daha önce bir kere belki hatırlarsınız 49 taşa 49 mega kutu teklifi vardı ama sanıyorum o bir hataydı, yani o gerçek değildi. Şu andaki ise gerçek. Bakın şöyle göstereyim. 199.99 yani 200 TL karşılığında şöyle kendimi sağa doğru alayım. 540 elmas, 8200 altın ve tam 15 tane mega kutu var abi ve bunu açacağız. Bakalım içerisinde neler var. Gerçekten çok merak ediyorum ben de. Bu arada arkadaşlar bu videoya sizden bir 10.000 like bekliyorum. Lütfen bir tane like atmayı, bir de yorum bırakmayı unutmayın. Satın alıma geçmeden önce son efsanevi üyelerimizden Bekir Karataş'ın kanalını da şöyle göstermek istiyorum. Ben abone oldum. Brawl Stars içerikleri çekiyor kardeşimiz. Kendisine destek olmak istiyorsanız kartlar kısmına şu tarafa bırakıyorum. Gidip bir göz atabilirsiniz. Hemen lafı uzatmadan isterseniz şu harika paketi satın alalım. Tıkladım. Satın alma işleminiz başarılı dedi ve tam 540 elmas arkadaşlar. Gerçekten bu yani az buz değil, inanılmaz. 8200 altın ve hemen ilk mega kutumuzu açtık. Tabi hemen kendimi sola doğru alayım ki tık hakkını da görebilelim. 5 tık hakkı verdi. Bundan çok bir şey vermedi ama tam 15 tane açacağız abi. Hemen devam ediyorum. 6 dedi. Evet, ikinci mega kutudan 6 dedi. Acaba ne verecek? Merak ediyorum ama bakalım aksesuar mı? Buji. Bakalım şimdi 3. mega kutumuzu açıyoruz arkadaşlar. Bundan ne verdi? Gene 6 dedi bu arada. Gene 6 dedi. Evet bakalım şu anda yine bir tık hakkı ne geliyor? Gene aksesuar, gene aksesuar, gene aksesuar. Ve bir tane daha açtım. Bundan 5 dedi. Bunu da geçiyoruz. Bir tane daha açtım. Bundan da 5 dedi. Olmayan sadece 5 tane karakter var bu arada ama eğer buradan bir şey çıkmasa da ki zannederim çıkmayacaktır. Gene de markette bir teklif var. Görmüşsünüzdür belki o teklifi tabii ki de satın alacağız. Gerçekten bu teklif inanılmaz arkadaşlar. Eğer bir şekilde hani oyuna zaten para yatırıyorsanız bunu almanızı tavsiye ederim. 5x çünkü. Yani normalde verdiği elmasın değeri zaten bu kadar para ediyor. Yanında bir de 15 tane mega kutuyla altın veriyor yani. Bayağı iyi bir teklif hakikaten. Ve bitti mi bu arada? Bitmedi. Ama inatla 5 tık veriyor. Gerçi çok da verebileceği de bir şey yok. 6 dedi. Herhalde gene aksesuar geliyor ve gene bir aksesuar. Adım hızlandırıcı ama bunlar güzel aksesuarlar. Bir 6 daha geldi. Bir karakter gelir mi?
Gelir mi acaba? Gene mi aksesuar? Tıkladım. Gene aksesuar. La ama şey varmış yalnız, aksesuar varmış. Ama hesap bayağı max'a yakın bir hale geldi. Bu arada gene 6 dedi. Bir karakter geliyor mu bu sefer? Gene tıkladım. Bu sefer de yıldız gücü verdi. Oğlum bayağı bir şeyler verdin. Bitmedi. Bir tane daha tıkladım bundan maalesef 5 dedi. Üst üste kaç kere 6 tık hakkı verdi bilmiyorum ama bayağı bir şeyler verdi. Neyse ve şimdi arkadaşlar hemen şuradan Spike ve Sakura Spike'ı tıklayıp alıyorum. Ve işte bu efsanevi geldi. Spike efsanevi. Harika. Sakura Spike da geldi. Ve bakalım, evet şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar iki tane aldık. Şimdi şurada bir de gizemli savaşçı var. Bu gizemli savaşçıyı almak için 140 elmasa daha ihtiyacım var. Şuradan bir de 170 elmas çekeceğim 70 TL'ye. 170 elması da çektim ve şuradan hemen gizemli savaşçıyı da alıyorum. Gizemli savaşçı neler yok bu arada, ona da bir bakalım. Jin ya da Sprout ikisinden biri çıkacak ama çok fark etmez. Hangisinin çıktığı önemli değil. Hemen bunu da açtım ve Jin çıktı. Bak Jin'in çıkması bence daha iyi oldu. Sprout çünkü biraz nerf yedi ama Jin gerçekten çok güzel bir karakter. Ya gerçekten çok sevindim. Çok güzel bir seçim oldu ikisinin arasında ve gerçekten müthiş. Şimdi şuradan şöyle bir bakalım hangi karakter var mesela. Yalnız para mara var ya, öf 11.000 para oldu. Şunu biraz yükseltelim. Sonra bunu alabiliriz. Zaten bu var gerçi. Şuradan bir hesaplaşmaya girelim mesela. Bakalım nasıl olacak. Harika ikililer. Teşekkürler bu arada. Abone olduğun için aramıza hoş geldin. Evet, Jelibon bu arada belki tanıyorsunuzdur. Nonolive'daki moderatörlerimizden Sena Nur. Kendisine de buradan çok teşekkür ediyorum emeği için. Ve hemen şöyle devam edelim. Şuradan yani her yayında o kadar bize destek oluyor ki hem maddi hem manevi, öyle söyleyeyim. Devam ediyoruz. Bunu da aldık. Sen de gelebilirsin bu arada kanka. Gel. Gel hadi. Çok güzel var ya, son saniyede ultiyi açtım. Kaan Demir teşekkürler abone olduğun için kanks. Aramıza hoş geldin. Hesaplaşmaya kaldık. Aha, hesaplaşmaya kaldık. Vallahi var ya, of yüklere bak oğlum, ne olmuş burada? Katliam olmuş burada arkadaşlar. Oo, kendi kendine öldü lan. Ben bir şey yapmadım abi. <laughs> Kendi kendine öldü. İşte bak, parayı basıyorsun. Mega kutuları, karakterleri alınca bir anda hesap kendine geldi. Efsane. Hemen bir maça daha girdim. Bu sefer ortaya dalıyorum ya. Şu ortaya dalalım. Kim gelecek bizim yanımıza? Hangi çılgın gelecek bizim yanımıza? Gelirsen de ölürsün kanka. Gelme bence kesinlikle. Çok güzel. Johnson işte bu. Süper. 4, 5, 6, 7 yük oldu. 7, 7. İş bitti bence. Aha.
Ems. Yo my god. Bu nasıl domates çorba? Bu arada <laughs> Nonolive'da o sahneyi biliyor musunuz abi? Bilmiyorsanız mutlaka oh my god bu nasıl domates çorba diye YouTube'a yazın bir. İnanılmaz bir şey. Nonolive'da canlı yayındayken aklıma gelmişti. Arkadaşlarla izlemiştik. Çok güzel. Nonolive'a da beklerim bu arada. Mutlaka gelin. Açıklama kısmında linki var Nonolive'ın. Oraya gidip takip edin. Hem çekilişler hem de dostluk savaşları ile birlikte sürekli oyunlar oynuyoruz. Çok eğlenceli geçiyor yayınlar. Ben çok keyif alıyorum. Mutlaka sizleri de bekliyorum. Yalnız var ya, yük rekoru kırarız ha. Dur bakayım şuna vurayım. Gel gel gel. Gel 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 gel. Topla gel. Topla gel kanka. Topla gel kanka. Topla gel. Hadi bakayım. İşte bu. 3 tane daha 16. Bir robot daha var mı? Yolla. Bir tane daha. <laughs> Bir robot daha yollayabilirsin. Nerede oğlum bunlar? Aha. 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 Dur tamam. Tamam boğucum. Tamam sen kralsın ama artık sonun geldi. 18 yüküm var. Buna bir tane daha alsam tek atacağım robota yakında. Evet bu üçü de aldım. 21 yük. Hadi bakalım. Belki alırsın. Bir tane daha robot geliyor. Aha şunu da alayım. Harbiden lan nereye kadar alabileceğim acaba? Ha nereye gidiyorsun? Buraya bak abi. Deli gibi vuruyorum ha. Çok iyi değil mi? 24 yük oldu. Evet kaç yük olur ki burada maksimum? Ben hiç yani böyle bir şey denememiştim daha öncesinde ama oha. Tek attım neredeyse <laughs> yalnız ama bu kadar yük toplayınca tabii işsiz gibi böyle şeyler oluyor. Bir 10 kupa daha aldık. Bu map'in karakterleri kesinlikle Bibi ve Rosa abi. Ben size söyleyeyim bak şuradan. Oğlum nasıl dördünü o aldı ben anlamadım ki ya. Aga şaka mı yapıyorum ben anlamadım. Gerçekten anlamadım yani. İnanılmaz ya. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz yani. Bunu buradan nasıl alırım bilmiyorum ama. Ulti vur oğlum adamsın. Var ya vurama. Aha gidiyor. Lan vurma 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 vurma. 216 kaldım. Hayır vurma. Tamam kardeşim tamam. Tamam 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 bir saniye. Bir saniye bir fullleyeyim ben. Kaçacağım tamam. Oha yalnız çok iyi nişan aldı ya. Heh. Heh Ems git üstüne onun. Adam. Bak şu Jack'i hala bizi orada darlayan Jack'i değil mi? Oğlum deli misin nesin ya? Hala orada birilerini darlayayım diye uğraşıyor. Bak bak çıktı. Psikopat gibi gitti bu sefer de Emz'i darlıyor bak. Görüyor musun? Geldim lan.
Heh, sen de öl. Heh. Olmadı be. Darlayamadım bu sefer. Gel gel. Gel. Eyvah. Robotla baş başa kaldık. Bu robotu alabilir miyim? Aga yapma be. Bittim. Harbiden bittim. Kendi kendimi bitirdim daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Abi yapma. Neyse ikinci olduk ama yapacak bir şey yok. O robot üstümde olmasaydı çok daha rahat olurdu ama neyse, gayet güzel keyifli oyunlardı ve artık buradan sonra zaten hesap alır yürür diye tahmin ediyorum. Şöyle bir bakalım. 30'da başladık, 32 ile devam ettik ve yükseltmeleri artık daha sonra kendisi istediği gibi yapar ve hesapta 10.000'den fazla da altın bırakıyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir dostlar. Dediğim gibi Nonolive'a mutlaka bekliyorum ve eğer bunun gibi daha fazla gameplay artı böyle satın alma, kutu açılım vesaire videoları istiyorsanız videoya kocaman bir like atmayı unutmayın. Bu arada şurada 4 tane de kutu varmış ya. Şunları da ben bir açayım. 4 tane 4 tanedir. Bir şey çıkmaz ama içinden gene bir açalım. Belki yani olur mu? Olur. Aha lan içinden aksesuar çıktı ya. Stres çarkı. Dünyanın en saçma sapan şeyi, aksesuarı çıktı içinden. Olsun. Bunları da açtık ve güzel bir şekilde bugünü noktaladık dostlar. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.